Eğer hükümetin sayısız sırları olduğunu ve bunları biz insanlardan sürekli olarak sakladıklarını düşünenlerdensiniz, tamamen haklısınız. Yaptıkları hataları temizlemek için tuttukları adamlardan biri de benim. Beni neden seçtiklerini bilmiyorum. Kendim hakkımda söyleyebileceğim hiçbir özellik yok. Ama belki de bu yüzden beni seçmişlerdir. Tek başıma yaşıyorum ve kimsem yok. Bu halimle kansere tedavi bulup yeni bir nükleer silah icat edecek değilim. Yani kolaylıkla kullanat yapılabilirim. Bir fast food dükkanında mesaim bittikten sonra geldiler bana. Başka bir seçeneğim var mıydı bilmiyorum. Ama hayatım o kadar boştu ki herhangi bir değişiklik için can atıyordum zaten. Kapıma gelen adamlar ne yapacağımı bile söylememişlerdi. Tek söyledikleri vatana hizmet etmek istiyorsam onları takip etmemdi. Arkama bakmadan dahil oldum. İşler ilginçleşmeye başlamasına rağmen de hala herhangi bir pişmanlık duymuyorum. Sonraki sene çok karışıktı. Çok ağır fiziksel ve ruhsal eğitimlerden geçtim. Sadece filmlerde olduğunu düşündüğüm şeyleri öğrenmiştim. Eğer eğitimlerde başarısız olsaydım ne olurdu bilmiyorum. Ama normal hayatıma devam etmeme izin vereceklerini sanmıyorum. O sene boyunca ne için eğitim aldığımı bana söylemediler. Ta ki eğitimimi başarıyla bitirene kadar. Üst rütbelerden de onay alınca siyah takım elbiseli adamların olduğu ufak bir odaya götürüldüm ve nihayet orada ne yapacağım bana söylendi. Yeni işim hükümetin saklamakta başarısız olduğu deneyleri ve tuhaflıkları avlamaktı. Her görev farklıydı. Kimisi çok kolay, kimisi ise neredeyse imkansızdı. Görevlerin çoğunda hedefi canlı veya ölü getirmem söyleniyordu. Ama tabii ki genelde deneyin devam edebilmesi için hedefler canlı isteniyordu. İlk görevim kolaydı. Kod adı Dondurmacı Adam. Dondurmacı Adam çoğu başarısız deney gibi bir zamanlar insandı. Hala insan gibi görünüyordu aslında. Sıradan bir dondurma kamyonu sürücüsüydü. Ama gerçekte o bir robottu ve sadece işini yapmak ile ilgileniyordu. Peki bu dondurmacı adam ile ilgili özel olan neydi? Avladığım yaratıkları neden avladığım bana asla söylenmiyordu. Ama ben kendim akıl yürütüyordum. Dondurmacı adamın kamyonu onu özel kılan şeydi. Kamyondan gelen müzik resmen bir insan mıknatısıydı. Müziği duyan herkes direkt olarak kamyona yaklaşıyordu. Doğal olarak da dondurma alıyordu. Duyduğuma göre dondurma çok lezzetliymiş ama tabii gerçekte bilemezsiniz. Çünkü dondurmayı yiyen herkes evinden, ailesinden ve çevresinden ayrılarak amaçsız bir şekilde etrafta dolanmaya başlıyordu. Filmlerdeki zombiler gibi.
Dondurmayı yedikten on iki saat sonra gününüze normal bir şekilde devam ediyordunuz ama sonrasında ertesi gün hiçbir şey hatırlamıyordunuz. Bunun bir hükümet için ne kadar değerli bir şey olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur umarım. Dondurmacı adamı test etmekten sorumlu olan bilim adamları onu biraz küçümsemişlerdi. Daha ne olduğunu anlamadan hepsi bir gün sonra uyanıp deneklerinin nerede olduklarını merak etmişlerdi. Beni sınamak için kolay bir görev verdiklerini biliyordum. Bir çift kulak tıkacı ve dondurmacı adamın en son görüldüğü yerin adresi verildi. Bulunması çok da zor biri değildi. Kuyruğa girmiş araçları ve insanları takip etmem yetiyordu. Bölgedeki herkese dondurma satmasını bekledim. Böylelikle görevimi yaparken beni görenler sonrasında hiçbir şey hatırlamayacaktı. Herkes dondurmasını aldıktan sonra ben de sıraya girdim. Bana da dondurma vermeye kalkıştı ama o sırada kamyondan içeri uzandım ve yatıştırıcı bir iğneyi ona sapladım. Robot olabilirdi ama güzel eski moda yatıştırıcılara dayanıklı değildi yine de. Adamı bağladım. Kamyonu aracımla çekip en yakındaki hükümet tesisine bıraktım ve bir sonraki görevimi beklemeye başladım. Daha önce de söylediğim gibi bu benim en kolay görevlerimden biriydi. Bir sonraki görevim o kadar da kolay değildi. Kod adı Rippler. Dondurmacı adamın aksine Rippler hala bir insandı. Ne duygularını kaybetmiş ne de hissiz bir zombiye dönüşmüştü. Muhtemelen problem de buydu zaten. Uzun deneyler sonunda yoğun ve güçlü depremler yaratma yeteneği kazanmıştı. Tutulduğu tesisi de bu şekilde yıkıp kaçmıştı. Rippler hakkındaki temel endişe bu yeteneğini kalabalık alanlarda kullanırsa sebep olacağı can kayıplarıydı. Hedefin canlı olarak istenmediği nadir görevlerden biri de buydu. Yine bu görevin de beni sınamak için verildiğini düşünüyordum. Hükümet bu denekleri tereddüt etmeden öldürüp öldüremeyeceğimi görmek istiyordu. Eğer ki öldürürsem bu işi bırakıp hayatıma devam edemeyeceğim kesinleşecekti bence. Ama benim açımdan bir problem yoktu. Çünkü zaten ayrılmayı düşünmüyordum. Rippler bulunması biraz zor biriydi. Bu Rippler'ın dikkat çekmeye çalışmamasından kaynaklanıyordu ama eğer hükümet sizi bulmak istiyorsa ne olursa olsun buluyordu. Adını, yüzünü, bu durumdan kurtulabilmek için her şeyini değiştirmiş bir durumda küçük bir kasabada bulundu. Neredeyse Rippler için kendimi kötü hissediyordum. Çünkü adamın denek olmayı gönüllü bir şekilde istediğini düşünmüyordum. Şu an ise istediği tek şey normal bir hayattı. Kaldığı kasabayı bulduğumda mesafemi koruduğumdan emin oldum. Birden üstüme hücum etmesini istemiyordum. Çöplerinden D N A'sını alıp aradığım kişinin o olduğundan emin olduktan sonra geriye yapmam gereken tek şey onu indirmek olmuştu. Aslında onu öldürmek istemiyordum ama pek de fazla seçeneğim yoktu. Onun deneyinden sorumlu olan bilim adamları yeteneğinin ne derece güçlü olduğundan ve onu kontrol edip edemeyeceğinden emin değillerdi. Eğer onu canlı teslim etsem bile hükümetin onu tutabileceği bir tesise sahip olduğu bilinmiyordu.
En iyisi olduğuna inandığım şeyi yaptım. Eve döndüğü bir akşam Rippler'ın alnına bir kurşun sıktım. Güzel bir duygu değildi hissettiğim ama kendimi gerekeni yaptığıma ikna ettim. Bedelini hükümete teslim ettim ve yaptıklarım için bir teşekkür kazandım. O noktadan sonra da işler kolaylaşmadı. Bir sonraki hedefim, kod adı Ghoul. İşte bu tamamıyla bir canavardı. Onu yaparken hükümetin ne yaratmaya çalıştığını bilmiyorum. Ama istediklerine ulaşamadıkları kesindi. Ghoul aşırı güce ve hıza sahipti. Ama ortada ufak bir sorun vardı. Ghoul insan yiyordu. Gerçi kim bilir, belki de hükümet zaten bunu istiyordu. Tahmin edebileceğiniz gibi Ghoul kaçmanın bir yolunu bulmuştu. Bir süre sonra hükümetin bilim adamlarının deneklerini tutabilmek için daha sağlam tesisler yapıp daha iyi yollar bulacağını düşünüyordunuz ama o iş öyle olmuyordu hiçbir zaman. Görev çok kötü olmazdı aslında ama Ghoul'u canlı olarak getirme emri kesin olarak verilmişti. Bütün ölümcül silahlarım alınmış, yerine bir gergedanı bile bayıltacak kuvvette sakinleştiriciler verilmişti. Bu görevde beraber çalışabileceğim bir ortak istemiştim ama hemen reddedildi. Ghoul kendine bir ormanı yaşam alanı olarak seçmişti. Bu durum aslında orman yürüyüş yapan insanların sürekli kullandığı bir orman olmasaydı o kadar da kötü değildi. O ormanda sürekli kaybolmalar yaşanıyordu. Çoğu resmiyete intihar olarak geçiyordu ama Ghoul kaçtığından bu yana rakamlar artmıştı. Hükümet bana bir iyilik yaptı ve hafta sonu boyunca ormanı halka kapattı. Böylelikle ormanda sadece ben ve Ghoul olacaktı. Arada siviller kaynayacak diye endişelenmiyordum artık. Ormanda romantik bir buluşma hep hayalimdi. Ama kafamda canlandırdığım resim tam olarak bu değildi. Yuvasını bulabilmek umuduyla izleri aramaya başladım. Öncesinde bir hafta boyunca duş almamıştım. Böylelikle benim peşime düşerse onu arabaya kadar yemlemek kolay olacaktı kokum sayesinde. Ve eminim ki sonunda acıkacaktı. Ghoul'a ait olduğunu düşündüğüm izleri yaklaşık olarak bir saat takip ettikten sonra karşıma kemikler çıkmaya başladı. İnsan kemikleri. Bu demek oluyordu ki ona yaklaşıyordum. Birkaç dakika daha yolu takip ettikten sonra sesler duymaya başlamıştım. Görünüşe göre randevum başlıyordu. Yaklaştıkça ağaçların dallarının sallandığını duyuyordum. Biraz sonrasında önümdeki ağacın tepesinde durmuş bana bakıyordu. Beni inceliyordu. O kadar da iri değildi aslında. bir yetmiş boylarında ortalama bir tipti. Ama görünüş yanıltıcı olabilirdi. Derisi hasta gibi sarıydı. Saçları yaşlı bir adammış gibi dökülmüştü ama o kadar yaşlı olmadığı belliydi. Gözleri ise tamamen beyazdı.
Beni incelemesi bittikten sonra aşağı atladı. Aramızda yaklaşık olarak on beş yirmi metre vardı. Ben de o yere inene kadar birkaç saniyem olacağını düşünmüştüm. Ama yanılmışım. Sanki bilgisayar oyunu karakteri gibi ağaçtan direkt olarak üstüme düşmüştü. Yan tarafından sakinleştirici iğnelerden bir tanesini çıkartıp batırabilmiştim. Ama bu yeterli değildi. Sakinleştiricinin o kadar güçlü olmasına rağmen pek etkilenmiş gözükmüyordu. İğneyi çıkartıp omzumdan bir parçayı da ısırarak kopardı. Etimi çiğnemeye başladığında çaresiz bir şekilde yerde yatıyordum. Çiğnemeyi bitirip tekrar ikinci bir lokma için üstüme çullanacağını biliyordum. Başka bir sakinleştirici iğne çıkarmak için çırpındım. Üstüme atlayıp ikinci parçayı koparmadan önce iğneyi çıkardım ve boynuna sapladım. Dişlerini boynumda hissettim. Ama daha ağzını kapatamadan Ghoul bayılmıştı. Hayatımdaki en büyük rahatlamayı yaşadım o ve Ghoul'u üstümden attım. Onun için özel verilmiş iplerle onu bağladım. Ağzına taktığım maskenin iyice sıkı olduğundan emin oldum. Verdiğim sakinleştiricilerin etkisinin ne kadar süreceğini bilmiyordum. Ama en azından onu hükümetin tesisine teslim edene kadar baygın tutmasını umuyordum. Ghoul'u teslim ettikten sonra üstlerime en az bir ay izin istediğimi ilettim. Beni nasıl bir duruma soktuklarını bildikleri için onlar da kabul etti. Tek parça halinde geri gelmem onları şaşırtmıştı. İşte bunlar görevlerimden birkaçıydı. Daha anlatacak birçok anım var ama biraz beklemeliler. Çünkü yeni görevim hakkında bir bilgilendirme aldım ve kendimi hazırlamam gerekiyor. Eğer sağ bir şekilde geri dönersem anlatmaya devam edeceğim. Umarım tekrar görüşürüz.